Ey kahraman Türk kadını! Sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Değerli izleyicilerimiz, Kanada'nın ilk ve tek Türkçe yayın yapan kanalı Turkuaz Televizyonu'na hoş geldiniz. Ben sunucunuz Kübra Özer. Bugünkü yayına tüm kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlayarak başlıyoruz. Türk Toplum Merkezi Kadınlar Günü Yemek Organizasyonu bu yıl sekiz Mart iki bin yirmi dört akşamı The Eglinton Grand'da yapılacak. Biz birlikte güçlüyüz, birlikte güzeliz sloganıyla gerçekleşen etkinlikte Zeynep Özbilen ve orkestrası sahne alacak. Ankara Kitaplığı farklı bir kitap tanıtım deneyimini okuyucularıyla buluşturuyor. yirmi üç yaratıcı kadının kaleminden çıkan yirmi üç öyküden oluşan Bizi Biz Yapan Hikayeler isimli kitap on Mart Pazar günü tanıtılacak. Kitaptaki öykülerde aralarında Zeynep Arabacıoğlu Özbilen'in de yer aldığı yirmi üç yaratıcı kadın çocukluklarından gençlik dönemlerine ve oradan da yetişkinliklerine kadar uzanan kendini var etme yolculuklarını anlatıyor. on Mart Pazar günü saat on dört ila on altı saatleri arasında düzenlenecek etkinlikte Zeynep Arabacıoğlu Özbilen'e İstanbul'dan online olarak eserin yaratılmasında büyük emeği olan Feridun Andaç eşlik edecek. Sınırlı sayıdaki bu etkinliğe kaydolmak için ekrandaki e-posta adresine postanızı gönderebilirsiniz. Sıradaki haberimizde başarılı eskrim sporcumuz Atilla Paçyna var. Geçtiğimiz yıllarda Turkuaz Televizyonu ekranlarında Geleceğimiz Gençlerimiz programında sizlere tanıttığımız Atilla, bu yıl içerisinde katılacağı yarışmaları kazanması durumunda iki bin yirmi sekiz yılının yaz aylarında Los Angeles'ta düzenlenecek olimpiyat oyunlarında eskrim alanında Türkiye'yi temsil edecek. Siz de bu yolculuğunda Atilla'yı desteklemek ve sponsor olmak isterseniz ekranda yazılı bilgilerden kendisine ulaşabilirsiniz. Atilla'ya Turkuaz Televizyonu olarak başarılar diliyoruz.
Gençlerimiz. Çoğu başka ülkelerde doğup yaşamlarına yeni ülkelerinde devam eden gençlerimiz.
Ya da bazen ailesi onları düşünerek çok çok uzaklardan kendi adet ve gelenekleriyle birlikte yeni diyarlara göçmüş, onlar için kendi yaşamlarını geride bırakmış çekirdek ailelerin çocukları. Ama bu gençler hırslı, başarılı ve hayal etmekten korkmuyor. Sporu seviyorlar ve başarılı olmak için çok ama çok çalışıyorlar. Bu dizimizin ilkinde Pasina ailesinin üç çocuğundan biri Atilla Pasina'yı size tanıtmak istiyoruz. Annesi Fatoş Pasina henüz bir çocukken, on yaşındayken babasıyla birlikte Kırıkkale'den Fransa'ya göç etmiş. Yani Anadolu'nun tam göbeğinden Fransa'ya uzanan tek yön bir yolculuk. Fatoş Hanım çocukken tanıştığı Fransa'da bir göçmen kızı olarak büyümüş. Sonra gönlünü ailesinin tüm karşı çıkmalarına karşı bir Fransız gencine, Erik'e kaptırmış ve yine tüm itirazlara rağmen Erik'le evlenmiş. İşte Atilla, Erik ve Fatoş'un ikinci çocukları olarak iki bin dört yılında Fransa'da dünyaya geldi. Atilla, annesi Fatoş Hanım'la dedesi arasındaki buzları eriterek başladı bu başarı dolu hayatına. dört yaşına geldiğinde ise tıpkı annesinin çocukluğunda yaşadığı gibi Atilla'yı da bir göç yolculuğu bekliyordu. iki bin sekiz yılında ailesi göç etme kararı alan dört yaşındaki Atilla, Gatineau, Ontario'ya geldi. Henüz altı yedi yaşlarındayken seyrettiği Üç Silahşörler ve Zorro filmlerinin etkisiyle eskrime başladığını belirten genç kardeşimiz, iki bin on üç iki bin on dört sezonunda Ontario şampiyonu oldu ve eskrim dünyasında adından söz ettirmeye başladı. Bu önemli şampiyonluğu kazandıktan sonra Atilla'nın hayatında tabii ki okulunun yanında kesintisiz devam eden antrenmanları, katıldığı yarışmalar ve turnuvalar ciddi bir yer tutuyor. Gecesini gündüzüne katarak durmaksızın çalışan Atilla'nın başarısının sırrıysa belki tam da burada.
Merhaba, I'm a fencer. <laughs> It's my uh, seven years of doing fencing, yeah. It's by uh, looking at movie like Musketeers, Zorro. I'm a big fan. <laughs> So I began uh, to doing to do fencing by a lot watching movies and practicing um, with uh, my father.
Biz iki bin sekiz yılında geldik Kanada'ya. Fransa'dan buraya taşındık. on yıldır buradayız. Ee, Gatineau şehrinde yaşıyoruz. Üç çocuğum var. İki kız, bir oğlan. Atilla iki numaralı. Kızımız, büyük kızımız Angelique yirmi dört yaşında. Küçük kızım Leyla on yaşında. Atilla on dört yaşında. Atilla küçüklüğünden beri bütün içinde epe ve pelerin olan bütün filmlere aşık. Özellikle Zorro ve Trois Mousquetaires, bütün şövalye filmlerine aşık bir çocuk. Ondan ilham alarak bu spora başladı. Başladığından itibaren Sevgiyle başladı, şu an tutkuyla devam ediyor diyelim. Umarım böyle de devam eder. altı yaşında başladı, şu an e, küçükken başladı yani. E, dokuz yaşında yarışmalara tamamen başladı ve altı yıldır yarışmalara aktif olarak katılıyor.
All my family is uh, supporting me enough, and when you're fencing uh, with a, a good competitor, you have to think about what you're doing, about what you will do, and what you did not. It's difficult because you have to manage all things. It's you have time, you have points, and you have tactic, technical. It's really hard to manage all these things together.
Batı Vancouver, e, Kanada Kupası e, üçüncülükle bitirdi, bronz madalya. Yine bizi mutlu etti. Yine podyumların yıldızı olmayı başardı. Canlı bir maçtı. Atilla on iki altı yeniliyor. elli saniye kaldı. E, artık antrenörü e, havluya attı gitti diyebiliriz. Oğlum e, pistte tek başına. E, tabii ki seyircilerimiz var. Annesi olarak ben, ben varım. elli saniye içinde e, geri kalan on beş tuşu tamamlamak zorunda. Atilla'ya e, ne yapıp yapıp bu maçı kazanmasını, Vancouver'den madalyasız gitmemesini söyledim. Tabii ki o da e, çok heyecanlı. Aslında orada yaşadığım duyguyu anlatamıyorum. Belki bilemiyorum. O an çok e, kuvvetli bir duygu, güzel bir duygu. E, elli saniye var. Hayat ölüm kalım meselesi gibi düşünün. E, Atilla bu elli saniyede on beşin on beş on üç olarak maçı tamamlamış oluyor. Çok müthiş bir performans gösterdi. Ee, biz de, seyirciler de, herkes de ayakta alkışladı. Çünkü böylesi yok. elli saniyede o kadar puanı toplamak yok. Atilla her zaman ilklere imzasını atmayı başarıyor diyebiliriz. Alnının teriyle üçüncülüğü hak etti gerçekten. Haftada dört gün çalışmaları var. Beşinci eğer isterse, ama dört gün mutlaka çalışması var. Okul sonrası, yani altıdan sonra. Pazartesi, çarşamba, perşembe ve cuma günü. Ek olarak da pazar günü antrenmanlara katılmak zorunda. Antrenmanlar üç saatlik. Ee, tabii ki yine daha çok çalışması lazım. Eğer podyumların üzerinde olmak istiyorsa haftada en az on beş saat, belki on altı saat daha çalışmalı. Ama tabii ki okulla bazen çakışıyor.
Aynı zamanda okulda da performans göstermesi lazım. Sporda gösterdiği başarıyı okulda da göstermesi lazım. Ama e, gerçekten okulda da başarılı. Yani okul ortalama notları da yüzde seksen beşin üzerinde. O yüzden e, iki kez gurur duyuyorum Atilla'yla. Hem yaptığı sporda hem okulda gösterdiği başarıda. Yani babası Atilla'nın ikinci antrenörü. Hem babası hem ikinci antrenörü. Atilla'yla küçüklüğünden beri ama her zaman, her zaman peşinde, e, nasıl yapacak, neler yapması gerekiyor. E, bu antrenmanların dışında babasıyla da antrenmanlar yapıyor, koşuyor. E, biraz kaslanması lazım Atilla'nın. Boyu uzun ama kasa ihtiyacı var. O konuda da babası çok yardım ediyor. Hiçbir yarışmada Atilla'yı yalnız bırakmadık bugüne kadar. Hep peşindeyiz. Bütün aile olarak.
Thank you to my coach, my family, and uh, I hope I will do the best for the next competition.
On est patient de chaque côté, là.
Ouais.
On ne veut pas commettre l'irréparable du côté d'Antoine. Et...
Puis Attila ne veut pas prendre de risques.
C'est ça.
Il n'y a qu'une touche à mettre pour gagner ce combat. Et voilà l'attaque. Il a attendu d'être à la bonne distance pour l'attaquer. Touche aux avancées, à l'épaule. Bravo Attila donc pour cette troisième médaille d'or gagnée aujourd'hui. Vainqueur, Attila Paçyna d'Outaouais, médaille d'or. Antoine Gaillan de Bourassa, médaille d'argent.
Carassauga Kültürler Festivali bu yıl yirmi dört yirmi altı Mayıs tarihleri arasında düzenlenecek. Geçtiğimiz yıl üç yüz üç bin dört yüz yetmiş sekiz kişinin ziyaret ettiği festival için bilet almak ve etkinlik alanında stand açmak için Türk Kültür ve Folklor Derneği ile temasa geçebilirsiniz.
Sıradaki haberimiz Türkiye'den. Turkuaz Televizyon kurucusu ve gönüllerinden fotoğraf sanatçısı Cüneyt Birol'un Anlık Denemeler sergisi sanatseverleriyle buluşuyor. Engin Özendes'in küratörlüğünde iki Mart'ta açılan sergi yirmi üç Haziran iki bin yirmi dört tarihine kadar Bursa Nilüfer Sanat'ta izlenimde olacak. Kısa bir reklam arasından sonra Kanada'dan güncel haberlerle bültenimize devam edeceğiz. Kanadalılar ülkenin mali durumunu on altı Nisan iki bin yirmi dört tarihinde Başbakan Yardımcısı Chrystia Freeland'den dinleyecek. Freeland iki bin yirmi üç yılı sonbaharında yaptığı ekonomik açıklamada önümüzdeki iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş mali yılı için federal bütçenin otuz sekiz virgül dört milyar dolarlık bir bütçe açığı vereceğini öngörmüştü. Bütçe iki bin yirmi beş yılında yapılması beklenen seçimlerden önceki son harcama belgelerinden biri olarak Kanadalılara hükümetin öncelikleri hakkında fikir verecek. Turkuaz Televizyonu olarak ilgili bütçenin açıklaması sonrası uzman konuklarımızla bütçeyi ve iki bin yirmi dört yılının ekonomik değerlendirmesini değerlendireceğiz. Covid sonrası Kanada'yı bir başka pandemi mi bekliyor? Bu soru hepimize korkutucu geliyor. Ancak dünyanın en bulaşıcı virüslerinden biri olan kızamığın Kanada'nın bazı bölgelerinde sessizce yayılabileceğine dair ilk sinyaller gelmeye başladı. Sağlık yetkilileri özellikle March Break sonrası tatilden dönecek kişilerin bu enfeksiyonu daha da çok yaymasından endişe ediyor. C B C'nin bildirdiği habere göre iki bin yirmi dört yılının ilk ayından en az dokuz adet teyit edilmiş kızamık vakası bulunuyor. Kanada genelinde iki bin yirmi üç yılının tamamında on iki adet vaka bildirilmesini göz önüne alırsak iki bin yirmi dört yılının bu rakamı geçeceğini değerlendiriyor. Quebec ve Ontario'da tespit edilen iki yeni vakanın seyahatle veya bilinen herhangi bir kızamık vakasıyla temas etmemiş olması toplum içinde bir yayılma göstergesi olarak yorumlandı. Yine de sağlık yetkilileri kızamığa karşı iki dozluk aşı rejiminin enfeksiyonu önlemede yüzde doksan beşten fazla etkili olduğunu ve en ciddi vakalardan kaçınmak için basit bir yol sunduğunu vurguluyor. Kanada'nın halk sağlığı görevlisi Doktor Theresa Tam, Kanadalıların aşı kayıtlarını kontrol etmeleri ve kızamık aşılarının güncel olduğundan emin olmaları gerektiğini vurguladı. Ve eğer şüphe duyuluyorsa herhangi bir seyahatten önce ek bir doz almalarını tavsiye etti.
Son olarak Kanada'da yaz saati uygulaması bu gece yarısı başlıyor. on Mart Pazar akşamı saatlerinizi sabaha karşı üçte bir saat ileri almayı unutmayın. Şimdi ekranlarınıza arkadaşımız Büşra Göktaş ve Kanadalı Türk adıyla bilinen Nüket Hanım'la başlattığı yemek programının yeni bir bölümünü getiriyoruz.
Hoş geldiniz. Merhaba Turkuaz T V seyircilerimiz. İlk programımız için heyecanlıyım ve Turkuaz T V'de olduğum için çok mutluyum. Size hoş geldiniz derim. Size ilk programımızda yavrucuklarımıza yumuşacık, lezzetli pamuk pamuk çikolata pasta yapıyoruz. Çikolata pasta malzemelerimiz şeker, un, kakao, kabartma tozu, sıvı yağ, süt ve yumurta. Çikolata pastamıza başlayalım. Bir bardak süt, iki bardak şeker ve iki çorba kaşığı kakaomuzu kaseye alıyoruz ve çırpıyoruz. Çikolata sütümüzü hazırlıyoruz pasta için. Bunu el makineyle de kullanmak isterseniz yapabilirsiniz. Bir elle açayım. Kekimize daha şimdi başladık ve mis gibi tutuyor kakao. Hangi çocuk veya kadın çikolata pastayı sevmiyor ya da çikolata sevmiyor. Kakaomuz iyice süte erisin, topak kalmasın. Onlar çok güzel tutuyor arkadaşlar. Tabii ki şekerimiz de iyice erisin. Çikolata sütümüz hazır. Şimdi çikolata sütün bir bardak ayıralım. Ben bir boş bardağa döküyorum. Bu tarif oldukça kolay, herkesin yapabilecek, evde olan malzemelerine yapılır. Pastamız piştikten sonra iki buçuk üç bardak soğuk süte ihtiyacımız var. Pastamızın kıvamı böyle. Şimdi yağlanmış borcama pastamızı alıyoruz. Pastamızı daha önceden yağlanmış borcamıza döküyoruz. Mis gibi de tüter arkadaşlar. Ve kıvamı da çok güzel oldu. Çocuklar okuldan sonra gelince koşa koşa mutfağa gelecekler.
Bu koku gelince hemen yemek isteyecekler. Zayi etmiyoruz. Hepsini alıyoruz. Pastamızı sallayalım ve iki üç defa tezgahın üstüne vurarak böyle delik delik olacak. Çok güzel pamuk pamuk kek oluyor arkadaşlar. Şimdi kekimizi daha önceden ısıtılmış üç yüz elli derece fırına koyuyoruz. Çikolata pastamıza daha önceden ısıtılmış üç yüz elli dereceye orta rafta pişirelim. Buradan temiz çıkana kadar. Çikolata pastamız fırından çıktı. İlk sıcağını aldık. Bir kurdan yardımına pastamızı delikleyelim. Mis gibi tüter evin içi arkadaşlar. Çocuklarınız çok sevecek. İki buçuk üç bardak soğuk süt üzerine döküyoruz. Yumuşacık pamuk pamuk bir pasta olacak arkadaşlar. Kekimiz sütü emecek. Emdikten sonra ayırdığımız çikolata süt ekliyoruz. Çikolata pastamızın soğuk sütü çekti. Artık ayırdığımız çikolata süt karışımımızı üstünden dökebiliriz. Bunun kıvamı daha yoğun olacak. Çok güzel emdi çikolatamızı, kokuyu ve bakın arkadaşlar inanılmaz çikolatalı oldu. Ah, yani bu mutfağın içini bir tutsanız şimdi. O kadar güzel kokular geliyor her taraftan. Çok güzel. Hazır mıyız arkadaşlar? Evet. Pastamızın üzerine çikolatayı döküyoruz. Sosumuz kekin her tarafına yayılsın. Bu şimdi çok fazla görünebilir ama merak etmeyin arkadaşlar. Kekimiz bütün sosu çekecek ve şahane çikolatlı, yumuşacık bir kek olacak. Harika oldular. Evin içi de mis gibi tütüyor arkadaşlar. Eminim siz de beğeneceksiniz. Bir parça kekimizden alalım. Çok yumuşacık arkadaşlar.
Çok güzel. Kekimizi aldık. Şimdi çikolata pastamızı bir deneyelim. Önce bir kıvama bakalım. Süper arkadaşlar. Çocuklar, aileniz çok sevecek. İftardan, iftardan sonra yapabileceğiniz bir pasta. Okul sonrası çocuklar yesin diye harika bir kek. Eminim ki yemeklerimizi beğeneceksiniz. Şimdiden afiyet olsun. Haftaya programımıza bekliyoruz.
Bu haftada programımızın sonuna geldik değerli izleyicilerimiz. yirmi üçüncü yılımızda Kanada genelinde yaptığımız Türkçe yayınlarımızı sizlerle beraber güçlendirerek sürdürmeyi umuyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip ettiğiniz için ve YouTube kanalımıza abone olduğunuz için şimdiden teşekkür ederiz. Tüm Turkuaz Televizyon gönüllüleri adına hepinize verimli ve keyifli bir hafta sonu diliyorum. Gelecek hafta yeni programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.